Sakarya'da birçok amatör lig müsabakasını OMAY Medya YouTube kanalında canlı olarak izleyebilirsiniz.
OMAY Medya kanalından hepinize hayırlı mutlu pazarlar dilerim. Bugün kameralarımız Arifiye Spor Kompleksinde Sakarya Süper Amatör Lig A grubu iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu ligin üçüncü hafta müsabakası Arifiye Doğan Spor evinde Ferizlispor'u konuk ediyor. Evinde üç puan için mücadele edecek olan Osman Gümüştaş'ın talebeleri bu maçın için hazırlıklarını tamamladığını belirtti. Ferizlispor ise temsilcisi hocası Berk Yusuf Yıldız, tecrübeli hocası sevgili izleyiciler, İyi olan kazansın şeklinde açıklama yaptı. İkinci haftada Ferizlispor Harman Spor'u bir sıfır mağlup ederken Arifiye Spor, Arifiye Doğan Spor, Sakarya Caddesi Spor'u deplasmanda üç bir mağlup ederek iki takım da altı puanda yer alıyor sevgili izleyiciler. Evet, Sakarya Süper Amatör Lig iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört üçüncü hafta müsabakası oynanacak. Arifiye Doğan Spor Ferizlispor ile karşılaşıyor sevgili izleyiciler. Son kontroller yapıldı. Mertel Bahadır o bölgede. Evet, Mertel Bahadır karşılaşmanın ilk yarısına başlatıyor sevgili izleyiciler. Her iki takıma başarılar dileriz OMAY Medya olarak. Yasin Sarıca hemen kullandı. Şimdi Ümit Ale'ye. Ümit Ale ceza sahası içinde kaleye doğru kaleci. Kaleci aldı Görkem Öztaş. Dikkatli kalesinde sevgili izleyiciler. Özcan Nebioğlu yerde kaldı, serbest vuruş kararı. At Yıldız topun başında. Arifiye Doğan Spor tehlikeli bir serbest vuruş olabilir. Paslaşarak oynadı. İçeri doğru. Arkada bir müdahale devam ediyor sevgili izleyiciler. Evet, tekrar aldı topu. Bedirhan yerde kaldı. Hiçbir şey yok dedi sevgili izleyiciler. Bedirhan penaltı beklentisi. Ferizlispor'da topu kafayla bir müdahale geldi. Tekrar Arifiye Doğan Spor'da sağ taraf boş. Evet, sağ tarafta Nebioğlu. Nebioğlu kaleye direkten döndü sevgili izleyiciler. Direkten dönüyor Özcan Nebioğlu. Olmadı. Evet, Yasin Sarıca hemen kullandı. Kaleye şut dışarıda. Dışarıda Bedirhan Kartal hızlı geldi şeyi orada. Önünde kaldı bir an top. Kaleyi denedi ancak top dışarı çıkıyor. Aldı. Murat Yıldız. Murat içeri doğru bir orta. Kafa, top yandan dışarı çıkıyor. Yandan dışarı çıkıyor sevgili izleyiciler. Kaçtı gol şansı. Topa vuran isim orada Enes Yıldırım'dı. Top yandan dışarı çıkıyor. Yan Nebioğlu. Yan. Kaleye şut, yandan dışarı çıkıyor. Yan Nebioğlu kaçırdı. Yandan yan filelerde kaldı top. Yan Nebioğlu.
Arifiye Doğanspor gole çok yakındı. Top yan filelerde kaldı. Evet ve karşılaşmanın ilk yarısının son düdüğü geliyor. Karşılaşmanın ilk yarısında gol sesi yok. sıfır sıfır. Karşılaşmanın ikinci yarısı görüşmek üzere.
Sakarya'da birçok amatör lig müsabakasını OMAY MEDYA YouTube kanalında canlı olarak izleyebilirsiniz.
Evet, karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor sevgili futbol severler. Kaldı, hiçbir şey yok diyor, devam ediyor. Şimdi ceza sahası içinde o da yerde kaldı, penaltı kararı. Penaltı kararı çıkıyor sevgili izleyiciler. Penaltı kazanıyor. Nebioğlu orada, Nihan Nebioğlu. Nebioğlu penaltı kazandı Arifiye Doğanspor. Düdük çaldı. Aydın Aydınlı geliyor. Aydın kaleye ve gol! Sevgili izleyiciler, Aydın Aydınlı çıktı sahneye. Aydın Aydınlı bir sıfır öne geçiriyor takımını.
Koş biraz babana.
Aydın Aydınlı. Osman Gümüştaş'a koştu orada. Sarılıyor sevgili izleyiciler Aydın Aydınlı. E, Görkem Öztaş.
Lan ne yapıyor, geldi? Hoca!
Evet, penaltı kararı. Penaltı kararı çıkıyor bu sefer. Arifiye Doğanspor adına orada. Evet, düdük çaldı. Ümit Tale geliyor. Ümit Tale, Ümit Tale, Sertaç. Gol sevgili izleyiciler. Gol, bir bir eşitlik sağlanıyor. Arifiye Spor Kompleksinde Ferizlispor bir bir eşitliği sağladı. Evet, Murat Ayvaz topun başında sevgili futbol severler. Barajı ayarladı. Murat Ayvaz kaleye doğru şut. Üstten dışarı çıkıyor. Kırmızı kart. Evet ve son düdük geliyor sevgili izleyiciler. Son düdüğü çalıyor Mertel Bahadır. Karşılaşma bir bir sonuçlandı. Puanlar eşitlik, puanlar eşitleniyor sevgili izleyiciler. bir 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 puana razı oluyor iki takım da. üç puan çıkmadı. Evet, Arifiye Doğanspor'un golü penaltıdan geldi. kırk altıncı dakikada gol atıyor Aydınlı. Aydın Aydınlı sevgiliciler penaltıdan. Karşılığında Ferizlispor Ümit Tale ile penaltı atışıyla tekrar bir bir eşitliği sağlıyor. Evet, bu karşılaşmayı ben Deniz Zafer Omay'ın anlatımıyla izlediniz. Hatamız olduysa affola. Başka bir müsabakada görüşmek üzere.